Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Bebek olmayına.
Bu oyunda bebek olacağız ve maceramızı tamamlamaya çalışacağız. Fakat bu macerada başımıza bin bir türlü şey geleceğinden şimdiden çok eminim. O yüzden fazlasıyla dikkatli olmamız gerekiyor Ertuğrul, tamam mı?
Tamam.
Tabii ki de kardeşimle her videoda olduğu gibi bu videoda da ekibiz başımıza gelen zorluklarla sırt sırta mücadele edeceğiz. Birbirimizi asla yarı yolda bırakmayacağız. Yani Ertuğrul beni bırakabilir ama çok güvenmiyorum. Bunları birazdan göreceğiz. Eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız bence artık videoya geçebiliriz.
Evet.
Oyuna girdik. Ertuğrul baksana, bebeğiz biz.
Evet, aynı yaştayız.
Aynı yaştayız ve küçücüğüz. Kendimize uygun bir otobüs seçmemiz lazım.
Gel gel buna bin.
Buna mı binelim? Tamam, atla atla atla.
Evet. Atladım ben sana ilk önce.
E kimse binmiyor. dört kişi mi gideceğiz?
Evet.
Bak çok dikkatli olmalıyız. İyi, sekiz kişi dokuz kişi olduk, çok iyi. Ne kadar kalabalık olursak o kadar güçlü oluruz. Evet, kreşimize geldik. Kapıları açın, biz geldik. Öğretmenim. Aa, öğretmen geliyor. Kapıları açtı. Hadi içeri. Öğretmenimizin adı ne olsun?
Ne diyor?
Sonunda gelebildiniz diyor. Bu kadının adı Sara'ymış ve bizi burada görmekten mutluluk duyuyormuş.
Nereden biliyor?
Çünkü İngilizce biliyorum ben. Hadi içeri gelin diyor. Dışarı soğuk diyor. Gidelim bakalım. Hadi hadi hadi. Acaba önce hangi oyuncakla oynasak?
Kapı açalım diyor.
Diyor ki çevrede gezinin ve keşfedin diyor. Nerede ne varmış öğrenin diyor. Gel oyuncaklarla oynayak.
Gel gel.
Oo, arkada futbol yapabiliriz. Gel gel. Gel V S.
Gel gel.
V S var mısın?
Aa gel seksek yapalım.
Seksek değil, futbol futbol. Bak gol atacağım senin kalene. Bak benim kalem burası, senin kalen karşısı, tamam mı? Ben Ertuğrul'u beklemiyorum. Gol atmaya <laughs> gidiyorum şu anda. Evet, bir sıfır öne geçmem lazım. Hayır, top çok hızlı gidiyor. Aa, yakalayamadım. Tamam. Aa, top nereye gitti? Top nerede? At, hayır.
Aa!
<laughs> Kalem boş. Hayır, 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 hayır. Engelleyeceğim ki. Hayır. <laughs> Tamam, topumu kurtardım. Top dışarı çıkınca ortaya gidiyor. Aa, Ertuğrul'un kalesi boş şimdi. Şimdi bittin sen. Şimdi mahvoldun.
Ben kaleciyim.
Şöyle düm kale. Aha, gol, hadi. Hadi. Hadi.
Kaybettin.
Hayır, gol attım, niye kaybedeyim? Gol attım diye kaybeder miyim?
Aa, sen kendi kalene attın.
Hayır ya, orası benim kalemdi Ertuğrul. Hadi tut, vur. Vur bakayım. Vuramıyorsun ki. Şuna bakın ya, boş kaleye gol atacağımı anlayınca orası senin kendi kalendi diyor.
Hayır.
Tamam, bu topu tut o zaman. Geç. Geç kaleye geç. Kaleye geç. Nereye? Aa, kaleye geç dedim sana. Sen var az çakal değilsin Ertuğrul.
Sana ne? Geçmem.
Ya tamam, oyun zamanımız dolmuş. Ben yendim bu arada.
Ne diyor?
Futbol oynamak ister misiniz diyor. E, oynadık zaten biz. Aa, bu kız kılıç bulmuş.
Bunlardan buldu o kız.
Bizim de bulmamız lazım. İşimize lazım olabilir çünkü. Aa, burada kılıç var. Sen de al çabuk. Korsanın elinde bak. Ben mavi takımı seçiyorum.
Ben de.
İkimiz aynı takımda mı olacağız yani?
Evet.
Oo, şeytani çocuk var burada.
Macera başlasın.
Şimdi futbol oynayacağız.
Bakalım mavi takım mı yenecek, kırmızı takım mı? Hadi.
Hadi mavi, mavi takımlar gelsin.
Ama onlar dört kişi, biz üç kişiyiz, haksızlık.
Evet haksızlık.
Kıza söyle kaleye geçsin.
Kız kaleye geç.
Aa, kimse topa vuramıyor.
Kızım.
Aa Ertuğrul. Hayır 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 hayır. Ertuğrul yanlış kaleye gol atıyorsun abicim, orası bizim kalemiz. Kız kaleye geçti harbiden. Şöyle yapsak. Hadi. Hadi pas pas pas.
Hemen.
Vur pas at pas at.
Kız.
Pas at. Aha top nerede?
Gol yaptı.
Gol olmayacak, gol olmayacak. Tuttum. Hayır hayır. Aha, aha koş koş. Pas pas.
Bas.
Çok iyi, topu şuradan bir çıkarabilirsem bug'a giriyor sürekli. Aha aha. Hayır ya, aldılar topu benden.
Ben de eliyorum. Şeytan
Defans yap, defans yap, defans yap. Hayır. Gol yiyeceğiz Ertuğrul, gol yiyeceğiz. Kalecimiz nerede bizim? Bizim kaleci öğretmenle konuşuyor. <laughs>
<laughs> Hayır.
Çok iyi, çok iyiyiz. Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hadi beş saniye daha dayanalım Ertuğrul. Abi kendi, hadi, hadi, hadi.
Gol yap.
Hayır ya, süre bitti.
Gol yap.
Süre bitti ya. Maç bitti o ya. Gol sayılmaz, gol sayılmaz. Süre bitti, gol sayılmaz.
Evet kaybettiler.
Kızın karnı acıkmış. Senin de karnın acıktı mı?
Benim acıkmadı.
Benim de birazcık acıktı aslında. Yemek yesek iyi olur bence.
Evet ya bence de. Şeytani çocuk selamün aleyküm dedi.
Öyle midir? Sen ne dedin?
Hiçbir şey.
Herkes kafeteryaya gitsin ve yemeğimizi yiyelim diyor öğretmenimiz.
Nerede ki?
Kafeteryayı bulmamız gerekiyor şimdi. Kafeterya nerede acaba?
Aa, aa dur.
Aa burası burası, ben buldum.
Aa bak. Aa bu dönüyor bak. Dur şu dönüyor bak.
Ne yemek istiyorsun?
Ben sandviç yiyeceğim.
Sandviç mi? Ben pizza istiyorum ya. Ben pizza yiyeceğim.
Niye?
Çünkü pizza daha güzel. Sandviç zaten kolay. Şimdi ne oldu?
Ben, ben sana ne diyorum?
Bu ses ne diyorsun? Bir ses duymuşsun sen. Ne sesi duydun ki? Televizyondan geldiğini söylüyor öğretmenimiz. Acaba nasıl bir ses duydu Ertuğrul?
Şöyle bir ses duydum.
Şu, bu çocuk da diyor ki hadi gidip bakalım diyor. Ne oluyormuş diyor.
Dız dız.
Aa telefon bak. Süre var burada. Bu süre bittiği zaman bir şey olacak televizyonda. Ben yerimi kaptım. En güzel yeri ben kaptım. Hatta şu ortalıyım. Tamam, en güzel yeri ben kaptım.
Hocam telefonu alabilir miyim?
Telefon değil o, kumanda. Aa ne oluyor, bir şey olacak.
Ne olacak, haberler mi?
Bakalım bakalım ne olacakmış. Haberler mi?
Sanırım haberler.
Acaba iyi haberler mi kötü haberler mi? Evet, haberler açıldı şu anda.
Ya sen pizza yememişsin ki, ben yedim.
Ha yiyeyim mi?
Evet ye.
Kalsın kalsın, acıkınca yiyeceğim. Ne diyor Ertuğrul burada, sen anlarsın. Söyle bakayım.
E, ev var.
Aa bu ev canavarların saldırısına uğramış. Hem de büyük canavarların. Uy, böyle canavarlar saldırmış bu eve.
Evet. Uy oha.
Sen böyle bir canavar görsen ne yapardın bizim evde?
Hem hemen kaçarlar.
Bizi bırakıp kaçar mıydın?
Evet.
<laughs> Diyor ki eğer bu canavarı görürseniz hemen polise haber verin diyor. Acilen diyor.
Oğlum ben bunu kılıcımla döverim, kılıcımla.
Bütün kapıları ve camları kapalı tutun. Aha ne oluyor? Elektrikler gitmiş galiba. Öğretmen şartelleri açmaya gidecekmiş. Aa balonlar uçtu. Asansör var burada. Kız öleceğiz diyor. Ertuğrul yanımda dur, tamam mı?
Tamam.
Öğretmen elektriği düzeltip geri gelecekmiş. Kardeşim yanımda dur kardeşim.
Gelirim, geliyorum. Zaten zaten görüyorum, görüyorum. Adını görüyorum.
Tamam. Tamam, öğretmenimizin peşinden gidelim mi, aşağıdan mı bekleyelim sence?
Öğretmenimizin peşinden gidelim.
Tamam.
Ertuğrul hım dedi. Nereye gidiyor bu? Ah, öğretmen yok oldu. Ertuğrul Reis hey dedi. Oo, canavar gelmiş. Bizim eve gelmiş canavar.
Hey dedim. Hey dedim ben kendime.
Dışarıdakinin ne olduğunu soruyorsun. Sence ne bu Ertuğrul? Aha, canavar olduğunu anladı.
Canavar.
Gerçekten de oyunda da öyle söylüyorsun zaten. Bir şeyler yapıyor bu canavar. Yok oldu. Geri mi gitti acaba?
Ee, bizim eve geliyor.
Eyvah, o zaman başımız belada he?
Kız şey diyor, çok korkuyorum diyor.
Aa!
Oh!
Yukarı katta güvende miyiz? Aa, bu ne, ben buraya girdim buradan. Oo! Aa! Bizim peşimizden geliyor.
Ah!
Hayır kardeşim, bırakmamam lazım. Allah! Hayır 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 hayır. Zıpla. Zıplaya. Aa!
Ah! Benim de peşimdeydi az önce.
<laughs> Hepimizin peşine düşüyor. Sakın olduğunuz yerde durmayın. Aha bak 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 bak, burada çıkacak.
Aa!
Bak.
Peşimde.
Aa, kızı yakaladı. Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla. Aşağıda da canavarlar var.
Asaf.
Aşağıda da canavarlar var. Aa. <laughs>
Her taraftan geliyorlar.
Ertuğrul'un peşindeler. Tamam, aşağı git. Aa! Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul.
Canım gidiyor.
<laughs> Ertuğrul kaç. Dayan, biraz daha dayan. Tamam, güvende olabilir. Allah Allah Allah. Ertuğrul sakın yerinde durma. Zıpla. Zıpla sürekli. Ertuğrul'un çok canı gitti. Hayır.
Zıplayarak kaçıyorum.
Zıplaya zıplaya kaç. Zıplaya. <laughs>
Geliyorlar taraftan.
Geliyorlar, geliyorlar. Birazcık daha dayan.
Yardım et. Öleceğim.
Ölme, ölme Ertuğrul, ölme. Çok az canı kalmış. Nasıl yardım edeyim ki ben sana?
Öldüm.
Ölme, ölme, ölmedin. Ölmedin, ölmedin. Birazcık daha dayan. Tamam, her şey düzeldi. Öldün mü?
Ölmedim. Ne diyor?
Tamam diyor. Elektriği düzelttim. Ne oldu burada diyor. Sen neredesin?
Ben, ben çok değişik bir odalardayım.
Kardeşim neredesin?
Ben buralardayım.
Aşağı gel, aşağı. Aa bak, su vardı burada. Bunu aldım, canım yükseldi.
Nerede?
Masanın üstündeydi ama ben aldım. Saldırıya uğradık diyoruz. Hoca diyor ki kim saldırdı? Sen diyorsun ki canavarlar saldırdı. Oradaki suyu al iç, canın yükseliyor birazcık. Televizyonda gördüğümüz canavarlar saldırdı diyoruz.
Sen zaten birazcık susamıyorsun.
Öğretmen diyor ki haberle inanmayın diyor. Canavar diye bir şey yok diyor. Hayır var, gördük.
Evet, hayır var.
Ertuğrul sadece ikimiz kaldık.
Sen şey diyorsun. Neden olsun ki canavar diyorsun.
Öğretmene yalan söylemediğimizi söylüyoruz ama o bize inanmıyor.
Evet. Öğretmenim gerçekten vardı. Gerçekten. Bak gerçekten.
Hocam şimdi kılıçla kafanıza vuracağım bir tane, anlayacaksınız ha. Şaka mı yapıyoruz biz burada? Ertuğrul senin canın çok az ama çok dikkatli olman lazım, biliyor musun? Evet, yatağa gitmemiz gerekiyor. Yukarı gel yatağa.
Yatak Bey Efendi'ye gidiyoruz. <laughs>
Hadi yatağa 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 gel. Bizim yatak odamız nerede ki? Galiba burada.
Ya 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 biz gel uyarken?
Aha burada burada burada, tamam. Uyu. Bir tane yatağa gir uyu. Hadi. <laughs> Dikkatli ol ama. Dur ben de seninkinin arkandakine gireyim. Yakın olalım birbirimize. Süre bitiyor. Acaba bu gece neler olacak Ertuğrul? Sen uyudun galiba.
Evet, uyudum gerçekten.
Gözlerimiz kapanıyor, kapandı, hiçbir şey görmüyoruz. Dikkatli ol. Aha, ne oluyor?
Yağ mı ördük biz?
Rüya görüyoruz galiba ama ikimiz de aynı rüyayı mı görüyoruz ki? Bu canavar bir şeyler yapıyor.
Evet.
Bir dakika, o elektriği bozuyor. Elektriği bozuyor galiba o.
Ama, ama, ama bizim odada elektrik gitmedi. Ma mantık olması gerekiyor bunun.
Aa bak burada bir şeyler var galiba. Aa elma falan var orada. Bunları topla. Ye sonra onları, tamam mı? Ertuğrul onları alıp canını yükseltmen gerekiyor senin ama ya.
Ne diyorum ben?
Baksana burada bir sürü şey var. Para bile var.
Oo, Frankie şapkası.
Evet maske var. Para var. Bak burada işte çikolata var.
Ben, yam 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 yam.
Bunu da al.
Yam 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 yam.
Çikolatayı da al. Çikolatayı da al. Oo bir sürü şey aldım. Bak bunlar da... Aa pankek verdi hoca. Onu yediğimiz zaman o da canımızı yükseltebilir.
Bence de.
Hepsini ye, tamam mı? O alttakilerin hepsini ye.
Yam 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 yam. Çok lezzetli çikolata değil mi?
Baya güzel. Tamam, Ertuğrul da canını biraz biraz yükseltiyor. Güzel haber.
O pankek.
Ye ye hepsini ye Ertuğrul. Aa para var, bunu da aldım.
Ben ne diyorum?
Sen ne diyorsun ki? Okuyamadım. Tamam birazcık daha canı yükselmiş. Güzel güzel güzel. Evet şu an oyun oynayabilir miyiz diye hocaya sorduk. Tamam eğlencenize bakındır, oynayabilirsiniz.
Yani ben canavarım, seni kovalayayım.
Tamam oyun süresi bitti. Yine şimdi başımıza bir şeyler gelebilir.
Koltuğa oturduk. Ben ne diyorum?
Bana diyorsun ki bize saldıran canavar hakkında konuşmamız lazım. Evet konuşalım birazcık onun hakkında. Sen ne düşünüyorsun bu konu için Ertuğrul?
Şunu düşünüyorum.
Neyi?
Sen şey diyorsun. A- a- aslında düşünmenin tam sırası diyorsun.
Evet. Yani o neydi öyle?
Ben ne diyorum?
Sen diyorsun ki burada hepimiz öleceğiz.
Evet.
Hayır.
Ne diyor da?
Öğretmen de kızıyor. Hala canavar hakkında mı konuşuyorsunuz? Bu bir saçmalık diyor. Öyle bir şey yok, inanın diyor. Sen de diyorsun ki hayır canavarın olduğunu düşünüyoruz derken aa bak yine geliyor galiba bir şeyler.
Aa.
Sen diyorsun ki hayır canavar geri geldi. Öğretmen diyor ki öyle şey olmaz diyor. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Öğretmenim dışarı bakın.
Oo birkaç tane geliyor.
Öğretmenim dışarı bakın dışarı.
Ertuğrul başımız belada.
Öğretmenim dışarı bakın çabuk.
Başımız belada, başımız belada.
Öğretmenim.
Evet öğretmen de şaşırdı şu anda.
Öğretmenim.
Kaçmamız lazım. Nereye kaçacağız?
Bilmiyorum.
Aha ayak sesleri duyuyoruz.
Sen şey diyorsun. Ben...
Canavar. Aa asansör asansör asansör. Asansöre gel asansöre gel asansöre gel.
Geldim.
Şuna basmamız lazım. Hadi asansöre koş çabuk. İçeri gir içeri gir. İçeri gir Ertuğrul. İçeride kal. Tamam asansöre çıktık.
İçeride.
Evet yukarı kata çıkmak için asansöre bindik şu anda. Öğretmen de geldi. İçeride kal içeride. Tamam tamam hadi kapan artık kapan, canavar gelecek. İkinci kat ikinci kat. Eyvah. Aha. Hayır hayır. Geri gel geri gel geri gel geri gel.
Ben ne diyorum?
Hayır canavar geldi olamaz diyorsun.
Olamaz diyorum.
Aa geliyor geliyor geri gel.
Hayır.
Öğretmenin arkasına geç öğretmenin arkasına geç. Sen diyorsun ki ne yapıyor bu çılgın diyorsun. Bir şey yaptı. Bombalayacak bizi.
Evet öldürecek.
Öldük galiba Ertuğrul, son duan et. Hayır hayır.
Allah ekber, Allah ekber.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyor bu?
Oo!
Hadi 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 be, hadi öleceğiz. Bir artık kapatsın şu asansörü, öleceğiz. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Aa, ne yapıyor?
Aa! Ne oldu bu?
Bilmiyorum, çok değişik bir şey yaptı bize.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki, ben öğretmenin arkasında bekliyorum.
Ben de.
V V V patlatıyor bizi. Aa, asansör kapanıyor sonunda. Hadi hadi hadi, patlamadan kaçmamız lazım buradan. Oo, ne oluyor? Ertuğrul çok değişik şeyler olmaya başladı.
Canavar da sosurdu.
Aa, bizi farklı bir yere gönderdi bu canavar. Bu ne? Çıkalım bir an önce buradan.
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun?
Herkes iyi mi diye soruyorum. İyi misin?
İyiyim iyiyim ben.
Burası neresi diyoruz? Dikkatli ol Ertuğrul, tamam mı?
Tamam. Her an kırmızıya değersek ölüyoruz.
Burası baya bir korkunç diyorum ben. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Öyle mi diyorsun?
Evet ve öğretmenimiz nerede? Öğretmenimiz kaybolmuş.
Öğretmenimizi arkada bırakmışız.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bir çığlık duymuşum ben. Ona ne oldu?
Hayır öğretmen ölü. Ben ne diyorum?
Diyorsun ki canavar galiba onu aldı.
Şimdi ne diyorum?
Bu işe bir son vermemiz gerektiğini düşünüyorsun sen.
Bence de bu işe bir son vermemiz gerekiyor.
Tamam, önce buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor Ertuğrul. Ne oldu? Bak bir şeyler oluyor yine. Bak.
Deprem oluyor.
Deprem mi oluyor? Yanımda dur. Yanımda dur. Oo!
Aa!
Ne oldu? Hoppa.
Öğretmenimiz
Mağaraya geldik bir tane.
ne oldu?
Bilmiyorum, mağaraya geldik işte. Kılıcımı çektim ben.
Gel. Gel ben de kılıcımı çektim. Sen ne diyorsun?
Bir mağaraya mı düştük ben diye soruyorum sana. Öyle mi oldu?
Evet ben ne diyorum?
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerektiğini düşünüyorsun sen de. Evet, sen sürekli buradan çıkmanın bir yolu olduğunu düşünüyorsun. Bir şey görürsen söyle. Bu ne? Aha, alamıyoruz ama bunu. Tamam, yolumuza devam edelim.
Ben kılıcımı çekeceğim.
Ama onu almamız lazım. Evet, bak bunları kırmamız gerekiyor ve o yüzden o kazmayı almalıyız bence.
Bur bur. Ben ne diyorum ki?
Tamam, o tahtayı kıracak bir şey bulmamız gerektiğini düşünüyorsun. Bu işte bunu da kıramaz mıyız Ertuğrul?
Evet. Tahta bunu da kırılır.
Aha, aldım. Gel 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 gel.
Ben de aldım.
Gel, kıracağım şimdi bununla.
<clears throat> Gel lan buraya tahta.
Hadi. Hadi kır. Sakin ol, sakin ol, ses yapma. Vur hadi vur, kıralım şunu, bir an önce halledelim. Aha.
Aa, kafama düştü.
<laughs> Oo, buna mı bineceğiz?
Uh. Gel gel.
Öne kim oturacak? Öne sen otur, tamam mı?
Tamam. Ben ne diyorum ki?
Tamam, bu bizi buradan çıkarabilir diye düşünüyorsun. Ya bizi canavarın ağzına götürürse Ertuğrul, o zaman ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok ama da.
Var. Hadi atla atla, hayır.
Ne?
Ha, herkes kendisininkine biniyor. Ya önden ben gidiyorum ama. Bir şey olacaksa önce bana olacak. Arkadan gelen giden var mı?
Yok yok ben kontrol ediyorum.
Oo, değişik yerlere geldik baksana. Bu mağara bayağı büyük bir mağaraymış değil mi?
Evet. Öğretmenimiz öldü.
Bilmiyoruz, ölmemiş olabilir, onu kurtarabiliriz. <laughs>
Aa, kurtaramayız, o öldü artık.
Ya nereden biliyorsun? Belki ölmemiştir.
Aa, o geç kaldı, öldü. Biz onu arkada bıraktık, o öldü artık.
<laughs>
O yaşayamıyor.
Hayır, onu kurtarmaya gideceğiz.
Nereden biliyorsun?
Hadi kardeşim devam edelim, buradan çıkalım. Hem öğretmenimizi kurtarabiliriz belki. Aa, gidemiyoruz.
Ben ne diyorum?
Bence buradan çıkmaya çok yakınız diyorsun.
Aa, gel gel.
Hadi bu tünelden çıkalım.
Gel.
Hadi çıkalım. Çıkar bizi bu tünelden Ertuğrul. Madem çok biliyorsun, çok konuşuyorsun, çıkar o zaman.
Kırmaya çalışıyorum.
Neyi kırmaya çalışıyorsun? Kıracak bir şey yok ki Ertuğrul. Yavrum psikolojin mi bozuldu senin?
Önden ben gitmiyorum. Sen git önden ben sana
He, arkada kalanı kaparlar ama söyleyeyim. Aa, parkur var. Oo, parkur.
yapamayacağım.
Yaparsın, sakin ol. Hadi Ertuğrul, güveniyorum sana.
Ben ne diyorum?
Sen diyorsun ki burada zorlu bir yol var ve buradan geçmek zorundayız.
Şimdi.
Hadi buradan çıkalım.
Hadi bakalım çıkalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Oo, deprem oluyor. Bir an önce çıkmamız lazım.
Al. Hadi hadi hadi. Getir getir getir.
Hadi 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 hadi. Hızlıca çıkmamız gerekiyor buradan, hadi.
Hadi şu. Olamaz. Hayır.
Aa, süre var. Hadi Ertuğrul. Hadi. Hadi Ertuğrul, hızlı hızlı. Ya çok da...
Ya.
Ha, beklemeyeceksin. Beklersen bunlar batıyor. Tamam, yeniden canlan. Robux'lar yeniden canlan, tamam mı?
Tamam.
Böyle hızlı hızlı çıkmamız gerekiyor.
Geliyorum.
Tamam, canlanabildin mi Robux verip?
Canlanabildim.
Ertuğrul bu turu beleşe geçti. Yine olan benim Robux'larım oldu ama olsun. Tamam, şimdi dışarı çıkıyoruz. Burada da dikkatli olmamız gerekiyor, tamam mı?
Tamam. Ö öğretmenimizi kaptılar.
Ya öğretmenimizi belki bulabiliriz.
Aa, biz tek başımayız. Sen ne diyorsun?
Ben çikolatamı yiyorum, çikolatamı. Nam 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 yapıyorum.
Sen öyle mi diyorsun?
Sonunda buradan çıkmayı başardık diyoruz. Benim hala kazmam var.
Benim de.
Neredeyiz diye soruyorsun. Aa, ormandayız. Çok korktuğunu söylüyorsun. Korkuyor musun? Buradan artık çıkamayacağımızı düşünüyorsun sen. Çıkacağız, çıkacağız.
Evet.
Umudunu kaybetme Ertuğrul.
Sen şimdi ne diyorsun?
Tamam, bu yolu takip etmeliyiz. Eminim ki bu yol bizi bir yere çıkaracaktır diye düşünüyorum ben. Bence de.
Gel koş koş koş.
Kapanlar falan var burada.
O onları da söylürsün.
Evet. Aa, yağmur başladı. Kendimize çabucak sığınacak bir yer bulmamız lazım. Canımız gidiyor. Şurada bir çadır gördüm, gel. Hızlıca çadıra sığınalım. Gel Ertuğrul.
Ne?
Çadır, çadır, çadır. Çadır.
Hangi? Hangi çadıra?
Tamam, maviye gir. Gir, maviye gir.
Mavi evdim.
Ha, bekleyelim burada.
Evet.
Yağmur bizim canımızı götürdü ya.
Evet. Ama çok da canımız götürmedi. Aa, ben fener buldum. Robux'luymuş.
Burada birazcık bekleyeceğiz herhalde.
S- sanırım süre var. O süre bitince yağmur bitecek sanırım, değil mi?
Bilmiyorum ki. Göreceğiz birazdan. Bekleyelim bakalım. Arkada dur, arkada.
Ne diyorsun ben?
Sen yağmurun duracağını düşünmüyor musun? E ne yapacağız?
Belki onun bir yolunu düşün.
Ben biraz daha çikolata yiyeyim bari canım yükselsin.
Sen ne diyorsun biliyor musun?
Yağmur bitene kadar burada beklemeliyiz diye düşünüyorum ben. Aa, yağmur durmuş, çok güzel.
Evet.
Sen diyorsun ki niye burada kamp ateşi var ki diyorsun. Burada başkaları yaşıyor olabilir diyorsun. Çok mantıklı.
Evet, çok mantıklı değil mi?
O zaman sessiz olmalıyız.
Niye?
Ben de diyorum ki evet, galiba burada başkaları varmış.
Bara bara bana buru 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 bara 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 buru bara buru buru.
Diyoruz ki belki buradaki insanlar öğretmenimizin nerede olduğunu biliyordur. Neden olmasın?
Aa!
Ama çok geç oldu ya. Bu saatte de bir yere gidemeyiz ki.
Aa! Em, öğretmenimiz artık arkada kaldı ve onlar o artık kapıldı. Canavara kapıldı artık o.
Tamam, geceyi burada geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sence haklı mıyım?
Bence haklısın.
Burada bir balta var.
Oo, onu mu alacağız?
Bunlar kötü adamlar olabilir, burada yaşayanlar.
Evet. Bence kötü adamların baltası olabilir.
Ne diyoruz ki bu baltayı alacağız ve galiba odun keseceğiz.
Ya
Tamam, kamp ateşi için odun. Kamp ateşi için odun, hadi.
Dikkatli olalım bak benim.
Oh!
Aa!
Kafamıza düşüyordu ağaç bak. Tamam ben odun keseyim, sen de odunları götür. Ya da götürme, tamam ikimiz de keselim sonra hallederiz.
Evet.
beş tane götürmemiz lazım. Tamam ben bir tanesini tuttum bırakacağım. Ama kapanlara tak dikkat et bak, kapanlara çarpma, tamam mı?
Ben sen. Tamam.
Getirip getirip buraya koyacağız onları. Tutacaksın, tutmuyorsun ki sen. Baltayı bırakman lazım elinden taşımak için. Kapanlara dikkat et ha.
Bunları mı?
Evet ve baltayı elinden bırak, öyle taşırsın. Sonra buraya getir. İki tane daha ağaç kesmemiz gerekiyormuş. Halledeceğiz, halledeceğiz ya. Kardeşimle tek başımıza hayatta kalmaya çalışıyoruz ya. İşe bak. Ertuğrul da koydu. Son bir tane daha, onda bu ağacı keseceğim ben. Ve güzel. Koy bakayım onu Ertuğrul, sen de ateşin oraya. Koy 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 koy.
Oh.
Aha.
Aa, sanırım kötü insanlar bizim öğretmenimizi kötü yaptı öğretmenimizi.
Tamam.
Sen ne diyorsun?
Aa burada bir şey var, bunu al. Sağlık barı var orada. Tamam, sonunda ateşi yaktık, gel.
Ben ne diyorum?
Uzakta duruyorlar. Sonunda ateşi yakmayı başardık diyorsun.
Evet çok iyi değil mi bu da?
Kamp ateşinin çevresinde otur diyor canlanmak için.
Ben buraya oturacağım.
Evet bu bizim canımızı yükseltiyormuş, öyle söylüyor. Aa evet.
Gerçi senin canın full. Sen, sonradan fazla kullan.
Aa ne oluyor?
Aa öldüm. Öldüm.
Yeniden doğ.
Tam doğuyorum.
Sen niye öldün ya? Aa ben de öldüm.
Nasıl oldu?
Ben de yeniden doğacağım. Ne oluyor ya?
Ben, ben gelemiyorum.
Evet yine Robux çektim ve getirdim de ne oldu? Bir de kamp ateşinin çevresinde otur diyordu. Oturduk, öldürttü sonra bizi. Kafamıza şimşek düştü.
Evet. Ne? Yıkılmış.
Evet yıkılmış her yer.
Ve bu da bizim kafamıza düşmüş.
Ne oluyor? Aa kurt.
Ne diyor?
Kurt duyuyoruz. Hayır ya, kurt olmaz.
Evet kırık olmaz.
Bizi yemesine müsaade edemeyiz diyoruz. Hadi saldıralım ona diyorsun. Kurda saldırabilir miyiz ki?
Hayır bence.
Kurda saldıracağız. Tamam kurdu döveceğiz Ertuğrul. Baltan var mı?
Var var.
Saldıracağız kurda. Hadi.
Kurta.
Kurda vurmamız lazım.
Al.
Kaçarak vur. Hadi. Ye. Oh.
Sen, sen vur onu.
Öldürdük kurdu.
Evet.
Etini yiyelim mi?
Yemeyelim.
<laughs> Güzel güzel güzel, iyi iş çıkardık. Ya ben o ateşin yanında durmayacağım ya. Ateş öldürüyor.
Evet ben de.
Bakalım şimdi ne olacak?
Ben ne diyorum?
Diyorsun ki çok kötü bir geceydi diyorsun. Başımıza bir sürü şey geldi diyorsun.
Sabah oldu.
Hadi buradan çıkalım ve öğretmenimizi bulalım diyorum ben de.
Ne diyorum? Uy.
Bu yoldan devam edeceğiz diyorsun. Ormanın içine doğru gideceğiz.
Evet. Hayır hayır.
Emin misin?
Hayır. Gitmek istemem. Canavar gelir karşımıza.
Yapacak bir şey yok Ertuğrul, gel. Öğretmenimizi bulmamız lazım çünkü.
Korkuyoruz ama.
Ormandan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyormuş.
Önden ben gidiyorum. Dur. Dur ikimiz de aynı hızlı gidelim. Böyle olma.
İkimiz de aynı hızdayız. Bak benim ekranıma, ikimiz de aynı hızdayız.
Koş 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 koş.
Acaba bu kapanlar kimin için? Arkadan geliyor. Şaka şaka. Korktun mu?
Ya.
<laughs> Aa, iki tane yol var.
Hangisine gitsek?
Dur. Haya, ama bu köprü yıkılabilir mi? Ben güvenmiyorum.
Yıkılır.
Diğer tarafa bakacağım Ertuğrul ya. Az önce kafamıza yıldırım düştü zaten. Ne oldu?
Ha, böyle buraya alacakmışız.
Evet. Tamam buraya gelecekmişiz. Evet burada bir köprü var diyor. Önden ben gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Yıkılırsa önce ben öleyim.
Ben ne diyorum?
Emin misin buradan geçmek istediğine diyorsun? Çok güvenli gözükmüyormuş. Oy düşersek ne olur baksana.
Suları düşürürüz böyle ölürüz.
Ölürüz ki.
Evet, nasıl yapacağız?
Diyor ki korkma diyor, ben liderlik edeceğim, önden gideceğim diyor. Bu ormandan da çıkacağız diyor, güven abine diyor. Köprüyü geçmeli miyiz? Ben hayır diyorum. Sen de hayır de ya, bu köprüden geçilmez, boş verin. Kesin yıkılır bu köprü.
Evet, değil mi? Ben ne diyorum?
Bence de köprüden geçmemekte iyi karar verdik diyorsun. Muhtemelen biz geçerken yıkılacak diyor değil mi? Şimdi bu yoldan gidiyoruz. Sence doğru mu yaptık?
Evet, doğru yaptık, doğru yaptık.
Gel hadi gel.
Koş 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 koş.
Bak karşımıza bir anda canavar falan çıkarsa kafasına baltayla vururum he.
Ben, ben de ne yaparım biliyor musun canavara? Canavar girip ağacın kafasına sokup onu bacını bacını kırardım.
Eminim yapardın. Aynı anda geçelim buradan. Tamam bak burada portal gibi bir şey var. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hop.
Bir şey olmaz.
Mağara mı bu? Mağaraya mı gireceğiz? Hayır.
Be- bence de mağaraya gireceğiz diyorum, değil mi?
Girmeyelim ya. Girmeyelim ya.
Ben, ben de öyle dedim değil mi?
Evet. Oo, mağaraya girdik.
Şaşırtıcı ya.
Bu nasıl bir yer burası böyle? Aa, kılıç var.
Böyle bir mağara mı olur?
Kılıcı alacağım ben hemen. Aa, kılıç aldım, sen de al.
Böyle bir mağara mı olur?
Oluyor. Alabildim. Kılıç bayağı güzel.
Evet işte.
Burası canavarın evi miymiş?
Evi sayı canavarlar oradaysa ya ya bizi.
Evi ise birazdan canavar buraya gelecek demektir çünkü.
Ben ne diyorum?
Sen de buranın canavarın evi olduğunu düşünüyorsun. Tamam, dikkatli ol, dikkatli ol.
Eyvah eyvah.
Acaba canavar bu mağarada saklanıyor falan mı diyorsun sen? Ne oluyor? Aa, bir şeyler oluyor. Mağara yıkılıyor. Hayır, kafamıza düşmesin. Aa, canavar geldi.
Ne diyordun?
Canavar geldi. Sen diyorsun ki bizi rahat bırak.
Senden korkmuyoruz.
Burayı bulmanızı tahmin etmiyordum, beklemiyordum, beni şaşırttınız diyor. Bizi buraya geldiğimizde pişman edecekmiş. Bunun çok kötü planları varmış.
Onu mu diyorum?
Diyorsun ki bunları yapmana izin veremeyiz diyorsun. Bunlar ne böyle?
Maalesef.
Burada bir şeyler daha var Ertuğrul. Ah, bunları toplayabiliyormuşuz.
Ben
Acaba ne işe yarıyor bunlar? Işıklar bunlar böyle, bunları aldıkça ışıklar sönüyor. Ne oluyor?
ne oluyor?
Bunlar galiba can veriyor. Bak topluyoruz, bunlar aşağıda kalıyor. Ama burada bir şey var böyle.
Ben anladım.
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Bunun çok kötü planları varmış. Bu dünyayı yok etmek istiyormuş bu şekilde.
Eyvah eyvah.
Bak bak bak, burada mutlu bir kadın var. Bütün çiçekler soldu, canavarlar bastı.
Eyvah.
Çok kötü planları var, bunu durdurmamız lazım. Dünyanın sonunu getirecek bu. Baksana, oy, çok kötü yapıyor her yeri.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah, onu durdurmamız gerekiyor Ertuğrul.
Evet. Çok kötü.
Bak bunları toplarsan yiyebiliyorsun. Bunlar canını arttırıyor Ertuğrul. Bak şunlar. Ama kılıcı bırak elinden ha. Topla topla topla. Canın azaldığında bunları yiyeceksin, tamam mı?
Tamam. Aldım.
Her şeyi eski haline çevir diyorsun ona. Dünyayı rahat bırak diyorsun. Ben yiyorum şu anda bunları canımı fullemek için. Bu şimdi ne yapıyor? Beni durdurmanın tek yolu beni yenmeniz diyor. Ertuğrul, dünyayı kurtarmak için bu canavarı yenmemiz gerekiyor. Aa, şimdi bunun galiba askerleriyle kapışacağız önce.
Onu, onu askerleri nerede ki bilmiyoruz.
Aa, geldiler. Çek kılıcını. Kılıcını çek ve savaş. Aa, yardım et.
De.
Yardım et Ertuğrul, bunlar beni öldürüyor. Aa!
De çok az. Hayır, ben yardım edemem.
Hayır et Ertuğrul, benim canım çok az. Senin canın az değil benim kadar. Tamam. Tamam tamam tamam, alt ettik Ertuğrul.
Sattın beni ama.
Ben bir tanesini öldürdüm.
Ya bir tanesini öldürdün de abin ölüyordu az daha.
E, ölürsem ben tek başıma kalırım.
Tamam, artık bu işi benim kendim halletmem gerekiyor. Kaç. Sakın bu şeylere yakalanma, tamam mı? Sürekli kaç. Olduğun yerde sakın durma. Güzel. Oo! Bu çok fena saldırıyor Ertuğrul. Kaç abicim kaç. Olduğun yerde sakın durma. Sürekli kaç. Nasıl gidiyor?
Kötü.
Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu ya?
Aa!
Oo, bunların üstüne çık. Üstüne çık bunların. Üstüne çık. Üstüne çık. En üste çık bak. En üste. En üsttekine çık. Çabuk. Hadi. En üsttekine gel. En üsttekine gelmen lazım Ertuğrul. Çok iyisin. Şimdi zincirlere vuracağız. Gel. Şunlara vurmamız lazım. Yardım et bana, tamam mı?
Da.
Birazdan vuracağız galiba.
Ne diyorsun sen?
Bunun zincirlerini kıracağız böyle vurarak.
Yani bunu bu şekilde öldüreceğiz.
Evet. Tamam, önce buna vur diyor. Kır zincirleri. Kır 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 kır. Evet.
Ne?
Aha, bir tane zinciri kırdık. Böyle böyle, tamam mı? Şimdi yine kaç. Bunlardan kaçacağız. Anladın mı Ertuğrul nasıl yapacağımızı? Bunu başarabiliriz.
An
Dünyayı kurtarmak bizim elimizde.
evet.
Hoppa. Sürekli koş. Hiç durma. Hiç durmazsan o seni vuramaz bence.
Aa!
Aa, tamam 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 tamam. Sıkıntı yok abi.
Tamam.
Çok iyiyiz. Bunları çıkardın, üstüne çıkacağız. Tamam bunların. Buralarda dur. Heh, şimdi bunların üstüne çık. Gel. Gel. Tamam, orada durabilirsin.
Ve planımı başarıyla tamamladık.
Aynen öyle. Oo, en üsttekine çıksak daha iyiymiş bak. Tamam mı? Şimdi bir tane daha zinciri kıracağız. Sakin ol.
Ve sakin olmak önemlidir.
Hadi. Yardım et şimdi, bu zinciri de kıralım. Kır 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 kır. Güçsüz şu an. Şu anda güçsüz. Hadi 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 hadi.
Ben ne diyorum?
Daha hızlı olalım diyorsun. Kıralım diyorsun. Ama kıramadık. Şunu mu kıracağız? Ha, galiba hangisi işaretliyse onu kıracağız. Yardım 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 yardım. Ve bir tane daha kırdık. Harikasın be. Hadi be Ertuğrul, az kaldı az kaldı be.
Evet. Ad, ad, adamın ta dibi.
Adamın ta dibisinde dikkat et. Ölme.
Niye?
Ölmemen lazım çünkü bu canavarı tek başıma yenemem sonra ben.
Nasıl?
Ölmemeye çalış işte abicim. Nasıl nasıl ölme. Benim bir gıdım canım var, görmüyor musun? Hop çık. Üste çık, üste. Çık.
Öl, öleceğim.
Ölmeyeceksin abicim. Hadi daha zaman var. Hala zaman var. Sakin ol. Gel yanıma. Oo, son anda. Son anda.
Öleceğim.
Öl. Ben ölmem. Sen de ölme. İkimiz de çok az canım var Ertuğrul.
Evet. O canavar havada uçuyor.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Canavar havada uçtu.
Acaba şimdi hangi zinciri kırmamız lazım? Vur. Buna vuracağım ben. Vur vur vur. Tam diğeri diyor, diğeri diyor. Çabuk gel. Diğerine, diğerine, diğerine. Hadi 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 hadi.
C
Canavar kendine gelmeden önce bunu kırdıktan sonra son bir tane zincir kalacak Ertuğrul. Tamam tamam. Ah, kırdık. Lava düşürdük onu. Bitti mi?
evet.
Dur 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 dur. Bu canavara güven olmaz. Hemen geri gelebilir bu.
Evet.
Ne oluyor şimdi? Buna bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor.
Hayır, sonunda öleceğim. Sonunda öleceğim.
Ha, ölüyor mu ki? Anlamadım ben ne olduğunu.
O, o öldürüyor.
Oo, ne oldu? Garip bir şey oldu bir anda yine.
Aa.
Bu gücünü kaybediyor galiba, anlayamadım. Oo, oo, beyaz ışık oldu. Dünya eski haline mi dönüyor? Evet, evet, evet. Dünyayı eski haline çevirdik. Dünyayı kurtardık galiba. Bak canavarlar geldi. Kadın korkuyor. Bak bir anda çiçekler geri geldi. Canavarlar yok oldu. Kadın tekrardan mutlu dans ediyor. Harika.
Ne oldu?
Ve evet, evet, evet. Dünyayı eski haline geri çeviriyoruz Ertuğrul. Gördüğün gibi. Aa, okulumuzun önüne geri geldik. Dünyayı kurtardık. Öğretmenimiz nerede?
Küçük bir bebek dünyayı kurtardı ki.
Evet, küçük bebek dünyayı kurtardık.
Evet.
Sen diyorsun ki öğretmenimiz nerede diyorsun.
Aa, dur. Şu öğretmenimiz mi bizim?
İçeride mi öğretmenimiz?
Bilmiyorum.
Aa, öğretmenimiz geldi.
Bu nasıl buraya geldi?
Ben de anlamadım ki.
Nasıl geldi?
Güvendesiniz diyor. Allah'a şükürler olsun diyor.
Ne dedim ben?
Hocam canavarı dövdük dedin. Sen nereye gitmiştin diye soruyorsun. Canavar sana ne yaptı diyorsun. Acaba ne yaptı?
Ne dedi?
Anlatacak çok şey var diyor. Hadi içeri geçin ve size neler olup bittiğini anlatayım diyor.
Sanırım yakalanmış, doğru bildim.
<gasps> Yoksa canavar o kadın mıymış? Ve kazandık.
Evet.
Çak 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 çak.
B.
Oyunu bitirdik ve iyi sonla bitirdik. Kesin köprüden gitsek kötü sonla bitecekti.
Evet kesin. Ya da
Gerçekten çok eğlendim ben oynarken kardeşimle beraber dünyayı kurtardık. Adamsın Ertuğrul. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.